Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir envanter videosundan hepinize merhaba. Bugün Kinler Nobs çarındayız. Sedat dayının. Sedat abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi çarını verdin, sağ olasın video çekmek için.
Sağ ol.
Şöyle başlayalım arkadaşlar. KD'sini falan göstereyim. Genelde kurt avı kasılıyor. Kurt oranı %82.
Evet.
Enformasyon kurumunda. Şöyle hediye kutusunda Rhinor'ları dizmişsin abi, vallahi helal olsun.
Evet.
Şöyle göstereyim. İnsan SG'ler var burada. Elverici ultimate var. İşte duvarda yürüme falan. Duvarda yürüme ikinci seviye. Şu kullanıcı. İyi çar hediye kutusu abi. Şimdi şu nakit tipi altın tipi de göstereyim.
Sağ ol.
300 tane var burada günlükte. Adam biriktiriyor ya altın harbi. Nakitte günlükte bayağı var. Bunların hepsi açık arkadaşlar, göstereyim şöyle. Çarın rütbesi bu arada kamp olduğu için göstereyim. Korgeneral. 3 yıldız yani. Şöyle envantere girelim. Bütün slotlar açık tabi. AT 112 gün bu var. Bu o abi 320 günlük ultimate'im var. Helal olsun.
Evet. Sağ ol.
Uzası var. TK Black. Zayıf Ultimate Black. Zayıf Ultimate Black mavi. Seylen bitmiş abi. Seyle de kullanmıyor ki kimse artık.
Evet.
Değil mi? Amazon'u var Türkiye. Two Days Black var. BSG. Alsan Can var abi. 92 günlük.
Evet. Maşallah.
Evet abi. Oo, Legend. İşte abi oyunun en iyi silahı. Legend. Tebrik ediyorum.
Süper.
Fena. Magnum'u var 10 günlük. Magnum Pro 10 gün. Magnum Pro 26. 11 gün. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Mızrak Pro 182 gün. Bıçağı da bayağı var. Bombalar işte böyle. Üçe gelelim. Çantası var 15A. Dövmeler kraliyet. Genelde seri kullandığı için İsmail abi. Yani seride oynadığı için kraliyet. İnsan SG'ler var. Şöyle göstereyim. Pençe. Peru pençesi. Güzel pençe. Şöyle nakitli FT'si var. Karakterlere gelelim. Oo, Sedat dayı.
Efendim.
Bane ateş yakıyorsun ortalığı gene ha.
Evet.
Pedro Diriliş, Limenik. Mavide Barut 27, Tomita 86, Chris Diriliş. İyi abi çar ya, güzel. Setleri şöyle hızlıca göstereyim. Limenik, Barut, Ateş. Yak kutusu var. İnsan Kurt, Asmon var. Ölüm sıfırlama. Şöyle isim değiştirme. Atma oylaması falan. Evet. Şöyle slotlarını da göstereyim. Çoğu açık yani arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Eğer daha çok envanter videosu istiyorsanız like vermeyi unutmayın. Sedat dayı, senin söyleyeceğin bir şey var mı?
Herkese bol şans.
Aynen öyle.
Eline sağlık, sağ ol.
Ne demek Sedat dayıcım. Hadi arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.